Ve görevi ne olursa olsun bize terörist diyen, bizi aşağılayan, bizi azarlayan, bize parmak sallayan kim olursa olsun o parmağı kırıp o terörist lafını ona yedireceğiz ve demokrasi, adalet, hak, hukuk çerçevesinde de yargılayacağız. Hiç boşuna laf atma oradan. Suçlusun, suçunu kabul et. Sayın Başkan, keşke o söylediğinizi böyle canı gönülden paylaşacak, böyle hakikat ortamı olsa da paylaşsak. Efendim 22 Nisan 2022, Sayın Başkan adını unuttum. Akbaşoğlu, Sayın Başkan Akbaşoğlu, 22 Nisan 2022 yurt dışına gideceğim. Sabiha Gökçen Havaalanı'na gittim. Bir türlü pasaportum gelmiyor, açıklama yapılmıyor ve sonuçta 4 tane hırpani kılıklı böyle insan gelip Sayın Vekilim yurt dışına çıkışınız yasak, çıkamazsınız dediler. Hayırdır? Tahdit var. Ne tahdidi? Nerede? Uyduruk. Geldik Ankara'da ilgili görüşmeleri yaptık ve tahdit olmadığı ortaya çıktı. Bir hafta sonra yurt dışına gittik. Ondan sonra 3 kere gittim. Geçen cuma günü gene Sabiha Gökçen Havaalanı'na gittim. Gene bekliyoruz. Biraz sonra bir tane hırpani geldi. Ya burada diyor ki atanmış bakanların seçilmiş vekiller üzerine tahakkümü. Ya atanmış bakanı bırakın, sokakta bir polis, bir bekçi, herhangi bir sivil faşist birbirlerinden güç alarak bize hakaret ediyor. Bundan ne zevk alıyorsunuz siz Allah aşkına? Bundan ne zevk alıyorsunuz? Bunun neresi hoşunuza gidiyor? Utanç verici bir şey. Bir tane rütbesi dahi belli olmayan bir polis gelmiş bana diyor ki yurt dışına çıkamazsın. Diyorum ki bakın ben milletvekiliyim. Benimle konuşurken bir milletvekiliyle konuşur gibi konuşun. Ne yapayım sen vekilsen, ben de polisim diyor. Magandaca bir yaklaşım, kerberosça bir yaklaşım, alçakça bir yaklaşım. Ve benim haklarım engelleniyor, ben yurt dışına çıkamıyorum. Soruyorum, arıyorum, herhangi bir tahdit yok, herhangi bir engel yok. Yarın da ilgili nüfus idaresine, ilgili birime gidip bakacağım. Şimdi kaçacak diyorsanız, bakın ben Hallacı Mansur'un torunuyum. Bizim için zindan da bir, meydan da bir. Tamam mı? Yazın bir yere. Biz bir yere kaçmayız. Biz hakikat ehliyiz. Biz suçlu değiliz. Biz suçluları yargılamak için buradayız. Kiminle dans ediyorsunuz?
Ve düşmanlık yapıyorsanız biraz kaliteli olun. Bu kalitesizlikle bize düşmanlık yapamazsınız. Düşmanlığın da bir kalitesi olur. Çok kalitesizsiniz. Yapmayın bunu. 3-5 tane polisi üstümüze salarak siyaset yaptığınızı sanıyorsanız bu faşizmin sokak magandalığının ta kendisidir. Bunun etik bir açıklaması olmaz. Sayın Başkan Celal Adan, Meclis Başkanı'nı, yetkilileri aradık. Meclis Başkanı da bize dönmedi. Bu da bir başka. Teşekkür ediyorum. Ben bu meclisin 110 bin oyla Antalya'dan seçilmiş vekiliyim. Tıpkı sizler gibi, burada oturan herkes gibi, burada oturan herkes gibi milletvekili neyi hak ediyorsa benim ve HDP sırasında oturan bütün milletvekillerimizin hakları var. Kim bu hakkı ihlal ediyor ve görevi ne olursa olsun bize terörist diyen, bizi aşağılayan, bizi azarlayan, bize parmak sallayan kim olursa olsun o parmağı kırıp o terörist lafını ona yedireceğiz ve demokrasi, adalet, hak, hukuk çerçevesinde de yargılayacağız. Hiç boşuna laf atma oradan. Suçlusun, suçunu kabul et. Teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
İfade ediyorum ki Sayın Başkan, biraz evvel kürsüde konuşan hatip kendi kendini tarif etmiş, kendi sıfatlarını saymıştır. Aynen iade ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Sayın Durmuşoğlu. Sayın Durmuşoğlu buyurun.
Teşekkürler Sayın Başkanım. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde 2002 yılından bugüne eser ve hizmet siyasetimizi sürdürdük ve sürdürmeye devam ediyoruz. 2015 yılından bugüne milletvekili olarak hizmet etmeye başladığım Osmaniye ilimiz için birçok yatırım ve projenin hayata geçmesini sağladık ve sağlıyoruz. Bunun en son örneği Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ile yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde bölgemizin 60 yıllık hayali olan Düziçi Sabunsuyu Çatak Barajı ve Sulaması Projesi 2023 yılı yatırım programına alınmış olması ilçemizde ve ilimizde büyük bir coşku ve memnuniyetle karşılanmıştır. 106.300 dekar tarım alanının sulanmasını, Düziçi Merkez, Ellek, Böcekli, Yerbaşı ve Atalan beldelerimizin içme suyu ihtiyacını karşılayacak olan projemiz hidroelektrik santrali ile de ülke ekonomimize büyük katkı sağlayacaktır. Osmaniye'mize ve ülkemize hayırlı olsun. Başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere emeği geçen
Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Tokat Milletvekili Sayın Mustafa Arslan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, CHP grup önerisi üzerine AK Parti grubumuz adına söz aldım. Genel kurulu ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. CHP'nin grup önerisinde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine ağır eleştiriler vardır. Ülkemizin 200 yıllık demokrasi arayışları ve milletimizin talepleri sonucunda 16 Nisan 2017 tarihinde yapılan referandumla Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi hayata geçirilmiştir. Doğrudan milletimizin iradesiyle hayata geçirilen Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi 24 Haziran 2018 seçimlerinden sonra da uygulanmaya başlamış ve aziz milletimiz yaklaşık 26,5 milyon oyla Sayın Cumhurbaşkanımızı, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı bu sistemin ilk Cumhurbaşkanı olarak seçmiştir. Demokrasimize ve Cumhuriyetimizin özüne uygun olan bu sistem Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir. Bu sistemin sahibi de milletimizin ta kendisidir. Değerli milletvekilleri, yeni sistemle birlikte ülkemiz bölgesinde önemli bir güç haline gelmiş, bölgesel ve küresel krizlere karşı daha etkin, daha hızlı, daha kapsamlı politikalar geliştirmiştir. Elbette her değişimin bir zamanı vardır, belli bir süre almaktadır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtiğimiz günden bugüne henüz 4,5 yıl geçmiştir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi kendi içinde sağladığı imkanlarla belli bir seviyede oturmuştur. Mecliste aylarca seçilemeyen cumhurbaşkanları, kurulamayan koalisyonlar, hükümet deviren gensorular ve hantal bürokrasi artık tarihe karışmıştır. Muhalefetin şöyle bir iddiası var. Sayın Recep Tayyip Erdoğan kimseye sormadan her şeyi kendisi yapar diyorlar. Hayır. Recep Tayyip Erdoğan önce milletin talebine bakar, sonra kurumların görüşlerini ve analizlerini toplayıp istişare eder ve öyle karar verir. Ama en önemlisi bunları yaparken eski sistemin hantallığından kurtulup çok hızlı hareket eder. Milletimizin gündeminde ne varsa bizim gündemimizde, AK Parti'nin gündeminde, Sayın Cumhurbaşkanımızın gündeminde de o vardır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi birçok konuda olduğu gibi muhalefete de olumlu etki etmiş, muhalefeti de dönüştürmüştür. Bugün birbirine hiç benzemeyen altı partinin aynı masada buluşmasına, iktidar hayalleri kurmalarına imkan sağlamıştır. Ancak üzülerek söylüyorum ki bazı konularda muhalefete etkisi olamamıştır. Aziz milletimizin değerlerine hakaret etmelerine çözüm getirememiştir. Ordumuza hakaret etmelerine engel olamamıştır. Yargıya hakaret etmelerine engel olamamıştır. Ülkemizin göz bebeği Birçok ülkenin satın almak için sıraya girdiği insansız hava araçlarını küçük görmelerine, yapanlara hakaret engel etmelerine engel olamamıştır. Rengini şehitlerimizin kanından alan ay yıldızlı al bayrağımızın muhalefet partisi genel merkezinde incitilmesine engel olamamıştır. Aziz milletimiz bu hakaretlere ve koalisyon özlemlerine gereken cevabı bu yıl yapılan seçimlerde verecektir. Milletimizin Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Cumhur İttifakı'na ve Türkiye Yüzyılı vizyonumuza gereken desteği vererek milletimizin değerlerine hakaret edenlere izin vermeyeceğine inanıyor. Heyetimizi saygıyla selamlıyorum.